Rusya Bilim ve Kültür Merkezi'nden aldıkları bursla Yekaterinburg'da eğitimlerine devam etmekte olan arkadaşlarımızla buluştuk ve onlarla Rusya'da eğitim ve Rusya bursları hakkında merak ettiğiniz birçok soruyu soracağız.
İsmim Ayyüce Merve Duman. Ankara'dan geldim buraya.
Hı hı.
Yüksek lisans master için geldim. Turizm departmanında master öğrencisiyim.
Sizi tanıyalım.
Benim ismim Necip, soy ismim Cömertoğulları.
Aha.
Selçuk Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Lisans Bölümü mezunuyum. Buraya da yüksek lisans için geldim.
Gazi Üniversitesi Turizm Fakültesi mezunuyum. Lisans mezunuyum. Buraya turizm üzerine master yapmak için geldim.
Peki bize bu burs serüvenini anlatabilir misin? Çünkü bize öğrencilerimizin çok sorusu geliyor. İşte şirket olarak aldığımız sorulardan bir tanesi de şu. Bursa nasıl başvurabiliriz? Başvuru süresince dikkat edilmesi gerekenler, püf noktalar nelerdir? Rusya Bilim ve Kültür Merkezi bursu nedir, kimlere verilir?
Rusya Bilim ve Kültür Merkezi bursu Rusya'daki lisans, yüksek lisans ve doktora sürecinizde hangi departmanda, alanda eğitim görecekseniz burada bulunduğunuz yıl boyunca sizin yurt ve okul ücretlerinizi karşılıyor.
Aha.
Şahsi masraflarınız sizlere ait. Onun dışında kimlere veriliyor? Türk vatandaşı olmanız gerekiyor.
Hı hı.
Türkiye'de yaşıyor olmanız gerekiyor. Ön şartlar bunlar. Ön eleme olarak da adlandırdığımız aslında bizim kendi öğrenciler aramızda bir anket çalışması var.
Aha.
Bu anketi dolduruyoruz. Bir sürü prosedürleri var. Örnek veriyorum, en basiti işte adınızın ve soyadınızın sadece baş harflerini büyük yapacaksınız. Diğer kalanlar harfler küçük.
Hı hı.
Siz bunun hepsini büyük ya da soyadınızın tamamını büyük, bizim Türkiye'de öyledir çünkü, yaparsanız bu sizin eleme için sebeptir. Bu tür böyle ufak ufak prosedürleri var ve evet, çok dikkatli doldurması gerekiyor ve Rasin Türkiye diye Instagram hesapları var.
Yani çok dikkatli bir şekilde o formun doldurulması gerekiyor. Aha.
Orada da zaten canlı yayınlar yapıyor, bildiriler veriliyor. Oradaki yetkililer de çok güzel ilgileniyorlar bizlerle.
Hı hı.
Adım adım süreci takip ederek ön elemeyi geçiyoruz.
Kriterler nelerdir? Mesela tamam, başvuru formundaki yanlışlıklar da bir eleme sebebidir. Peki bu bursu almak için ana kriter nedir?
Ana kriterimiz akademik başarınızın olması. Yani Türkiye'de sadece okula gidip geldiyseniz bu iş olmaz.
Hı hı.
Bir takım referanslarınızın olması gerekiyor. Lisans mezunuysanız lisans diploma not ortalamanızın yüksek olması gerekiyor.
Hı hı.
Yabancı dile yatkınlığınızın olması gerekiyor. Ve en önemlisi neden Rusya'ya gitmek istediğinizi ve neden Rusya olduğunu iyi bilmeniz gerekiyor. Yani sadece ben yurt dışında okumak istiyorum deyip de bu serüvene başlamamanız gerekiyor. Genel bir tabirle oradaki heyete kendinizi iyi ifade etmeniz gerekiyor. Kendinizden emin olduğunuzu hissettirmeniz lazım.
Rusya Bilim ve Kültür Merkezi'nin bursuna başvururken hangi evraklar gerekiyor?
İlk aşamada ön eleme dediğimiz ankette yüklemeniz gereken Eğitim hayatınız boyunca ve yaşam aslında süreciniz boyunca katılmış olduğunuz sporlar, aktiviteler, faaliyetler, başarılarınız, elde ettiğiniz diplomalarınız, kurslarınız, bunlarla ilgili belge ve sertifikalarınızı yüklemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Tabii ki bunlar da bir ön izlenim bırakıyor.
Evet.
Onun dışında ben lisansa henüz mezun olmamıştım. Transkribimi yüklemek zorunda kaldım. Başka herhangi bir belgeye ihtiyaç yok.
Yani aslında iş hayatında nasıl CV hazırlıyorsanız burs merkezinin de açtığı form da zaten bir CV, yani özgeçmiş formu.
Evet. Evet.
Özgeçmişinizin ne kadar dolu olduğunu gösterebilirseniz bursu alma olasılığınız o kadar artıyor diyebilir miyiz?
Kısmen diyebiliriz. Şöyle, ben sadece kendi okulumda Gazi Üniversitesi iki tane bölüm başkanımızdan, Rekreasyon Yönetim Bölüm Başkanı ve Turizm İşletmeciliği Bölüm Başkanı'ndan referans mektupları yükledim.
Hı hı. Hı hı.
Sadece yüklediğim iki evrağım vardı. İkisi de referans mektubuydu.
Bu arada Merve Gazi Üniversitesi Turizm mezunu.
Bu kadar.
Az önce söylediği referanstan kastı şuydu. Merve Gazi Üniversitesi'ni dereceli bir şekilde bitirdiği için bölümdeki hocalardan referans mektubu alarak geldi. Bu da zaten onun almasında tabii bursu alması çok büyük bir artı sağladığını düşünüyor.
Çok büyük bir artısı var.
Turizm lisans okudun.
Evet.
Ama istesen Rus Bilim ve Kültür Merkezi sana farklı bir alanda master yapma imkanı da veriyor.
Veriyor, evet.
Peki sen neden turizmde master yapmak istedin? Mesela neden halkla ilişkiler değil, uluslararası ilişkiler değil, ekonomi değil, işletme değil de lisansı turizm okudum, ben master'ı da turizmde yapmak istiyorum kanısını sana getiren şey, etken nedir?
Turizm benim ilerlemek istediğim bir alan Türkiye'de de.
Hı hı.
Çünkü ben buradaki eğitim öğretim hayatımı tamamladıktan sonra kendi ülkeme dönmek istiyorum. Bunun için de 2019 yılı TÜİK verilerine baktığımızda 976.371 oranında yabancı ziyaretçi Rusya'dan geldi bizim ülkemize. Bir önceki yılın verilerine göre de %571 oranında artış seyrettiği gösterilmiştir. Ve ben bir turizm öğrencisi olarak bu rakamlar benim oldukça dikkatimi çekmekte. Turizmi seviyorum. Turizmci olmak istiyorum. Gerçekten akademik kadroda yer almak istiyorum turizm fakültelerinde. O yüzden buraya Rusya'ya geldim turizm için. Ve şunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Evet, ben lisans turizm mezunuyum. İstersem branşımı yüksek lisansa değiştirebilirdim. Fakat bu elenmeme de sebep olabilirdi.
Bilirdi.
Yani o da bir risk arkadaşlar.
Evet, o da bir etken. Evet. Evrakları yükledik siteye.
Evet.
Şehir ve bölüm tercihini kuruldaki mülakattan önce mi yapıyor öğrencilerimiz, sonra mı yapıyor?
Önce yapıyoruz. Mülakatta da hangi şehirleri neden tercih ettiğinizi de soruyorlar.
Peki Konya'dan Yekaterinburg'a gelmek <laughs> nasıl oldu, bir anlatmak ister misiniz?
Evet. <chuckles> Evet, Konya'dan Yekaterinburg'a gelmek. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Bol bol araştırma yaptım bu konu hakkında.
Hı hı.
Yurt dışında yüksek lisans yapmayı düşünüyordum. Akademik bir kariyer yapmak için. Bu konuda da Rusya gerçekten ön plana çıkan bir ülke bu alanda.
Hı hı.
Hem Türkiye'de hem yurt dışında. Uluslararası İlişkiler bölümü içinde oldukça kritik bir değere sahip. Bu yüzden de Rusya'ya gitmeyi tercih ettim. Tabii maddi açıdan da araştırmalar falan yaptım. Ne kadar para gider, ne kadar bir giderim olur diye ailemle de ona göre konuşacaktım, ona göre görüşecektim. Ancak burs olduğunu duydum. Burs veren bir kurum olduğunu duydum. Rusya Bilim ve Kültür Merkezi'nin Türkiye'de yaşayan Türk öğrencilere veya Rus uyruklu öğrencilere burs verdiğini öğrendim.
Bu konuda bayağı derin bir araştırma yaptım. Tabii daha mezun olmama da yaklaşık 1,5-2 yıl falan vardı. Bu 1,5-2 yıllık süre zarfında sürekli araştırmalar yaptım ve akademik olarak da bir birikimim olsun diye Rusça kurslarına gittim. Çünkü Rusya'ya gelirken de illaki temel seviyede de olsa bir Rusça bilmem lazım. Böyle olduğunu düşünüyordum. Hem birikimimi yaptım hem araştırmalarımı yaptım. Rusya Bilim ve Kültür Merkezi ile görüştüm. Bize çok yardımcı oldular gerçekten ciddi anlamda nasıl bir yol izlememiz gerektiği konusunda falan gerçekten çok iyi yardımcı oldular. Ve o doğrultuda adım adım ilerledik. Son sınıfa geçtiğimizde ne yazık ki pandemiden dolayı zaten o dönemde okula gidemiyorduk. Bir yıllık, 1,5 yıllık süre zarfında sürekli Rusya ve Rusça ile ilgili araştırmalarımı yaptım, akademik birikimlerimi yaptım. Çünkü buraya bir birikimle gelmemiz lazım. Zaten mülakata girerken de bize bu alanlardan Rusya ile ilgili soru geleceğini tahmin edebiliyordum. Özellikle ben uluslararası ilişkiler okuduğum için Türkiye-Rusya ilişkileri üzerine diplomatik anlamda, kamu diplomasisi anlamında bir takım sorular geleceğini bekliyordum. O yüzden tam da beklediğim doğrultuda mülakat sürecinde bu tür sorular da geldi bana.
Bursu aldın, buraya geldin. Rusya Bilim ve Kültür Merkezi seninle ilişkiyi kesti mi yoksa her anında, her türlü sorununda sana yardımcı oldu mu ya da olmaya çalıştı mı?
Evet, Rusya Bilim ve Kültür Merkezi ile bursu kazandıktan sonra kesinlikle iletişimimiz kesilmiyor ama şu şekilde kesilmiyor. Dostane bir ilişki sürüyor. Çünkü onların artık biz buraya geldikten sonraki buradaki bizim okul sürecimize herhangi bir yaptırımı yok. Yani biz artık tamamen Ural Federal Üniversitesi'nin öğrencileriyiz. Rus Bilim ve Kültür Merkezi'nin değil.
Rusya Bilim ve Kültür Merkezi'nden burs alıyor. Öğrenci şehre geliyor, şehri beğenmiyor. Üniversitedeki eğitimi beğenmiyor. Peki bu durumda Rusya Bilim ve Kültür Merkezi, bu soruyu ikinize de sorayım. Rusya Bilim ve Kültür Merkezi size üniversite değiştirme hakkı sağlıyor mu ve bölüm değiştirme hakkı sağlıyor mu?
Rusya Bilim ve Kültür Merkezi bize üniversite değiştirme hakkı sağlıyor. Aynı şehir içerisinde de üniversite değişikliği yapabilirsiniz. Farklı şehirlere de gidebilirsiniz.
Peki bölüm değişikliği sağlıyor mu?
Ne yazık ki bölüm değişikliği sağlamıyor. Eğer öyle bölüm değişikliği yapmak istiyorsak tekrardan mülakatlara hazırlanıp tekrar yeniden bir sürece
Ve bu da zaten bu da öğrenci için büyük bir eksi olacak.
Tabii ki de, tabii ki de büyük.
Çünkü kararlı olarak kendini kabul ettiriyor.
Evet.
İkinci kez kurulun karşısında ne istediğini bilemeyen ve
Kesin.
Şunu belirtmek istiyorum.
Evet.
Birinci kez kazanıp hakkını iptal edip gelmeyen öğrenci ikinci kez başvuramıyor.
Evet.
başvuramıyor.
Evet.
Bu resmi bir şey mi yoksa?
Rusya Bilim ve Kültür Merkezi'ne karşı şahıs güvenilirliğini yitirdiği için bir daha ilgilenmiyor Bilim ve Kültür
Aha.
Evet.
Merkezi o öğrenciyle. O hakkı tanımıyor.
Yani o öğrencinin burs alması çok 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 düşük oluyor, doğru mudur?
Evet, öyle.
Uluslararası ilişkiler okumuştunuz değil mi?
Evet. Uluslararası ilişkiler.
Benim canlı yayınlarda hep önerdiğim, eşit ağırlıkçı arkadaşlara önerdiğim bir bölüm var.
Evet.
Ülke bölge çalışmaları diye.
Evet, ülke bölge çalışma.
Peki siz bir uluslararası ilişkiler mezunu, bir lisans mezunu bir birey olarak Ülke bölge çalışmalarına nasıl bakıyorsunuz? Faydalı mıdır, verimli midir?
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Uluslararası İlişkiler bölümünde ülke bölge çalışmaları aslında bir ülke uzmanlığı vardır, bir de bölge uzmanlığı vardır. Ben daha çok ülke uzmanlığına yöneldim. Rusya üzerine uzmanlaşmak istedim ve 4 yıllık süre zarfında bu bölüme başladığımda Rusya üzerine uzmanlaşacağım konusunda bir karar verdim. Zaten bu
Peki buradaki etken neydi?
Buradaki etken ailevi olarak da etkenlerim vardı. Çünkü annemin Rus olması illaki burada bir etkendi. Ama Rusya'nın Türkiye'nin hem komşusu olması hem de küresel anlamda güçlü bir aktör olması, küresel ve bölgesel aktör olarak güçlü bir aktör olması, diplomatik anlamda çok derin ilişkilerimizin bulunması, turizm anlamında, ticaret anlamında, ekonomik ve enerji anlamında, askeri anlamda da birçok derin ilişkilerimiz var.
Uluslararası ilişkiler ve ülke bölge çalışmalarının çalışma alanı nedir?
Ülke bölge çalışmalarından mezun, yani herhangi bir ülkeden veya bir bölgeden mezun olmuş birisi, mesela Amerika üzerine uzmanlaşmışsa bir insan İngilizceyi çok iyi derecede bilmeli ki Dışişleri Bakanlığı'nda veya Adalet Bakanlığı'nda veya diğer bakanlıklarda çalışabilsin.
Ya da konsolosluklarda.
Tabii ki de büyükelçiliklerde, konsolosluklarda, başkonsolosluklarda çalışabilme imkanlarımız var. Aynı zamanda kendimizi geliştirip akademik anlamda da bir kariyer sahibi olabiliriz.